Ben özetle şunu anlıyorum. Bunlar zaten modelde de yan yana duran iki yetkinlik ve merkezi yetkinliklerden ikisi. Bunu bir de stratejik düşünmeyle bağlıyorlar ve diyorlar ki bu üçü İK'cıların hani olmazsa olmazları şeklinde.
Evet. Evet.
Biraz oraya da ilişkilendirip o zaman bir anlatalım izleyicilerimize isterseniz. Hani yine önerilerinize, bir yandan ikimiz de böyle doktor öğrencisiyiz, kavramsal düşünmeyi de çok seviyoruz.
Tabii. Evet.
Onlar da olabilir. Pratiklerle de bu kavramları birleştirerek neler söylemek istersiniz?
Şimdi stratejik bakış açısı, ya bir kere e, yine bir kavramdan başlayayım. E, stratejik bakış açısı insan kaynakları için neden bu kadar önemli? Neden bunun bu kadar altını çiziliyor? E, şimdi bunun e, bazı standart, klasik cevapları var. Çok geçerli cevaplar var. Ama ben ona değinmeyeceğim. Biraz daha farklı bir e, boyuttan değineceğim.
Hı hı.
Ben sizinle görüşmeden önce bir çok kısa bir Google araştırması yaptım. İki şeye baktım. E, bir tanesi WhatsApp'ın piyasa değerine, bir de Koç Holding'in e, şeyine baktım. Çalışan sayısında piyasa değerine baktım. Çok çok hızlıca ve yani çok geçerli olması gerekmiyor bu rakamlar. Sadece bir projeksiyon.
Evet.
E, ve şunu gördüm. E, Koç Holding'de yaklaşık işte yüz bine yakın çalışan var. doksan iki bin küsur.
Evet.
E, bir otuz milyar e, T L civarında bir piyasa değeri var.
Hı hı.
E, ve de işte bu ne kadar bayağı bir çok çok köklü, e, birçok grup şirketi olan büyük, Türkiye'nin en büyük holdinginden bahsediyoruz.
Evet. Hı hı.
Döndüm bir de şeye baktım. WhatsApp'a baktım. WhatsApp biliyorsunuz beş on yıllık, belki on yıldan biraz daha fazladır geçmişi.
Evet.
Toplam çalışan sayısı elli.
Hı hı.
E, ve e, piyasa değeri elli küsür milyar dolar.
Doğru.
E, şimdi bu şunu gösteriyor bize. Bir yandan da işletme bilgilerimizi tazeleyecek olursak klasik anlamda belli işletme fonksiyonları var. Bunlar çok kitabi bilgi olarak bir sermaye var, e, toprak var, emek var, işte e, girişim, müteşebbis var, değil mi?
Hı hı.
Bunlar değişmez.
Hı hı.
Günümüzde de değişmiyor. Fakat porsiyonları değişiyor.
Hı hı.
Yani sermayeye ihtiyaç azalıyor. Toprağa ihtiyaç azalıyor. Bugün dünyanın en değerli şirketi bir garajda kurulmuş. Bundan kırk yıl olmadı bile Apple.
Doğru.
E, şimdi ama öte yandan e, emeğin marjinal verimliliği çok önem arz ediyor. Yani beşeri sermaye, insan sermayesi, entelektüel sermaye.
Evet, evet. Tam ben de onu söyleyecektim.
E,
Entelektüel sermayenin önemini çok güzel anlatan bir örnek.
evet. E şimdi burada da ister istemez insan kaynakları yönetimi stratejik bir rol oynamak durumunda kalıyor. Çünkü E, bütün işletme fonksiyonlarından emek öne çıkıyor.
Hı hı.
Artı sektörel bir değişim söz konusu. Tarım toplumu, sanayi toplumu, şimdi hizmetler toplumu.
Hı hı.
Yani hepsinin tarımın e, sektörler içerisindeki ağırlığı düşüyor.
Evet.
E, sanayinin hizmetleri içerisindeki ağırlığı düşüyor. Gelişmiş ülkelerden gelişmekte olan ülkelere kayıyor.
Hı.
Ama hizmetler yükseliyor ve bu önümüzdeki zaman diliminde de böyle olacak.
Hı.
Bunların hepsi e, insan demek. Bunların hepsi e, girdi, insan girdisi ve insan çıktısı demek.
Evet.
Dolayısıyla e, bu insan kaynaklarını stratejik olma e, savını güçlendiriyor ve bu zemini hazırlıyor.
Hı hı.
Ama e, tabii bu stratejik olma kavramını da e, şey düşünmek lazım. Yani gene tümden gelim esasıyla düşünmekte fayda var. Kanımca bana göre. Şöyle ki, şimdi e, işletmelerin ana faaliyet konuları, varoluş nedenleri birbirinden farklı.
Hı hı.
E, ve çıkış noktası bu olmalı. Yani tümden gelim esasıyla işletmenin ana faaliyeti, işletmenin yarattığı değer, oradan kırılımla bizim çalışanlarımızda aradığımız özellikler, çalışanlarımızı geliştirmek için e, aradığımız yetkinlikler, yapacağımız yetenek yönetimimiz varsa neye bağlayacağımız.
Doğru.
Yani bunlar bir standart olmaktan çıkıyor, bir e, genel geçer olmaktan çıkıyor.
Hı hı.
İşte burada klasik anlamda personel yönetiminden, yani tüme varan, bugün şu şirkette de yapsanız bu olur, bu şirkette de bunu yapsanız bu olur da e, durumsalcı yaklaşıma, şirkete göre yaklaşıma evriliyor.
Çok doğru.
İşte stratejik bakış açısı bu.
Evet. Aynen.
Ama ama tabii bu stratejik e, bakış açısını İ K Y'nin e, üretmesi e, biraz daha sınırlı kalıyor. İ K Y'nin buradaki yapısı biraz daha stratejik merdivendeki o esas temel yazılar var ya, işte misyonlar, vizyonlar, aşağıya doğru inen değerler. Onun üzerine, yani büyük resim dediğimiz, aslında o büyük resim de ne demekse hep konuşuyoruz.
Hı. Evet. Evet, evet. Aynen.
Hep bir büyük resim var ama kim görmüş bilmiyorum.
Sorunlu bir kelime o da. <laughs> Aynen.
<laughs> Evet ama işimize geliyor.
Yeni normalimiz gibi yani.
Yeni normalimiz gibi.
<chuckles>
Ha, yeni normalimiz gibi. Çok güzel.
Evet.
Yani dolayısıyla bu kırılımı yaratmak lazım. Ha, gelelim bunun pratik hayatına. Hani şimdi hep akademik deyince tamam yani kitabi konuşuyoruz da bunun pratiği ne?
Hı hı.
Şimdi e, bir kere strateji kavramı bir amaç ve sabit bir amaç. Bir müessese için sabit bir amaç üzerine bütün unsurları e, oraya adamaksa eğer, e, bu stratejide en önemli kaynak olan insan kaynağını şirketin amacı üzerine adamak, oraya angaje etme e, konusu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu nasıl yapılabilir? Bu şöyle yapılabilir ki biz de böyle yapıyoruz. Belli insan kaynakları fonksiyonları var. İşte stratejik fonksiyonlar var. Gene sizin bahsettiğiniz Uğur için İK rol modeli var. Orada işte stratejik odak var, insan odağı var.
Hı hı.
Stratejik odakta biraz da örgütsel gelişim gibi, işte değişim mimarisi gibi, kültür yaratmak gibi şeyler var, E, e, fonksiyonlar var.
Hı.
Öbür tarafta ise e, şey var, e, idari konular, daha işte veri üretmeye e, gözlük işleri var.
Hı hı. Hı hı.
İşin e, bordrosu var. İşte bazı e, tartışmalara göre işte e, yumuşak İK, e, insan kaynakları, sert insan kaynakları ayrımı girebiliyor.
Evet.
Ve dolayısıyla o stratejik odaktan e, kırılım yaratarak bir yıllık plan yaptık biz. Bu iki bin on dokuzun başından beri bu yıllık İK, İK planı.
Hı hı.
Yani bizim zihniyetimiz e, bu modellerde, bu çıkış noktasıydı. İşletmenin sonuçlarından geldik biz günlük insan kaynakları pratiğine kadar bunu kırdık. Nasıl kırdık? Bir kere fonksiyonel ayrım yaptık. Bu fonksiyonel ayrımları e, bazılarını standart ayrımlara göre yaptık. İşte organizasyonel gelişim, efendime söyleyeyim, e, kültürel konular, motivasyon, işte iş değerleme, ücret yönetimi, eğitim, işe alım, işe alımla işveren markasını birlikte.
Hı hı.
Kariyer yönetimini ayırdık. E bunun dışında bir de bizde şey var, entegre yönetim sistemleri var. İşte işin kalite boyutu. Yani. Bir kere bunları parçalara ayırıp e, ve öncelikle yıllık hedeflerimizi oluşturduk. Her bir madde için. Ve bunları aylara kırarak, hatta haftalara kırarak bir stratejik e, harita oluşturduk. Bu haritayı oluştururken e, bir e, şey var, bir tuzak var.
Hı hı.
O da e, operasyonel ve stratejik olanın ayrılması tuzağı. Yani bu hayatın doğal bir sorunu.
Hı hı. Hı hı.
Yani sonuçta e, işte bu meşhur oldu. Herkes seksene yirmi kuralı var. Pareto diyorlar. İşte e, kıymetli azın yasası deniyor. O şu demek.
Hı hı.
İşte e, yaptığınız işin yüzde yirmisi aslında en kıymetli, yüzde sekseni oluşturur.
Evet.
Yüzde sekseni biraz daha şey. Bu İK için de geçerli. Tam yüzde yirmi seksen olması lazım. Yapılan işin yüzde sekseni operasyon.
Evet.
Sonuçta o veriyi üretmek, oraya bir şey yaratmak, odak yaratmak, bütün zamanınızın yüzde seksenini alıyor.
Hı hı. Doğru.
Bu zamanı iyi yönetmek bizim yaptığımız pratikte İnsan Kaynakları Departmanı olarak.
Evet.
Bir de bir yandan da biz matris bir yapılanmadayız. İnsanların, çalışma arkadaşlarımızın farklı şapkaları olabiliyor. Bir çalışma arkadaşımız insan kaynakları şapkasını takıyor.
Hı hı.
E, iki gün sonra kalite şapkasını takıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, yani bir yapılanma böyle şey, e, yani şimdi çok moda oldu, çevik He?
<unintelligible> Dinamik bir yapılanma var.
Dinamik, dinamik, çevik, dinamik, yalın bir yapı. Dolayısıyla burada en önemli değer zaman oldu. Bu zamanı yönetirken de e, gene meşhur bir model, e, bu şeyin Eisenhower modeli, işte e, öncelikleri yönetmeye çalışıyor.
Hmm. Evet, evet.
Öncelikli yönet, öncelikleri yönetirken de e, önemli ve öncelikli olan konuları ister istemez gündemimizde oluyor.
Hmm.
Yani o da günün yüzde seksenini karşılıyor.
Hmm.
Fakat buradaki önemli olan bence İ K'nın altyapısıyla alakalı olan önemli ama öncelikli olmayan, yani işin altyapısını ilgilendiren, işin argesini ilgilendiren e, yapı.
Evet.
Ha, bu pandemi bu bakımdan bir fırsat yarattı. Bu güzel bir örnek var.
Evet, doğru.
E, şunu söylüyorlar. Somutlaştırmaksa eğer, e, balıkçılar te- denize çıkmadığı zaman ağlarını tamir ederler.
Çok güzel, evet.
Ben hoşuma gidiyor bu.
Çok güzel. Ağları tamir etme zamanı yarattı değil mi pandemi?
Bunu yapmak. Evet, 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 evet. Biz de bunu yapıyoruz. E, yapılanmamıza bakıyoruz. Bir kere e, Promer'in çok bir, büyük bir artısı var. İş gücü planlamada ve proje yönetiminde çok ciddi bir tecrübesi var. Yani yirmi dört yıllık bir tecrübe var. Ve e, üst yönetim e, işin de içinde olduğu için, yani işin e, faaliyet konusunda çok hakim olduğu için o e, projelerin oluşturulması, görevlendirmeler e, ve bu arada da e, buradan değinmeden geçemeyeceğim. Gerçi zamanı gelince sizin de bir şeyiniz olacağını tahmin ediyorum. E, bilgi sistemleri altyapımız çok kuvvetli. Bunlara şey veriyor, fırsat veriyor. E, ve ister istemez biz de bunların faydasını gördük. Yani e, gene koruyucu, önleyici bakımın kriz anındaki e, artılarını yaşıyoruz, yaşamaktayız, yaşadık.
Evet. Çok güzel, çok güzel bir örnek oldu. Ee, biraz önce hani o sekseni yirmi Pareto'dan bahsettik ya, ben de belki şöyle minik bir ekleme yapayım, hani akılda kalıcı olması için. Ee, evet, işimizin yüzde sekseni operasyon, hani seksenler sadece birazcık klişe ifadeler, orayı tam bilmemiz mümkün değil ama evet, işimizin çoğu operasyon ve orayı iyi yönetmekle mükellefiz.
Tabii.
Bu operasyonu iyi yönetmediğimizde ne kadar stratejik düşündüğümüzün bir e, anlamı kalmıyor, bir önemi kalmıyor. Dolayısıyla o seksen olmak durumunda, iyi bir şekilde yapılması gerekiyor. Ama sekseni doksan yapıp, doksan beş yapıp stratejiye hiç bakmamak yanlış. Ya da stratejiyi e, işte daha fazla odaklanıp operasyonun kalitesinden e, taviz vermek yanlış. Yani yine burada bir denge söz konusu. Bütün yetkinliklerimizi aslında Ya hayatımızın geneli böyle değil mi?
Bravo.
Aslında başarı dediğimiz şey hep o denge unsuruyla alakalı. E, dolayısıyla ben de minik bir e, not düşmüş olayım. E,
Minikten öte çok önemli bir katkı. Ee, tam, çok da tamamladınız. Şimdi benim de şöyle bir şeyim var, savım var. İ K'nın işte operasyonel ve stratejik boyutuyla ilgili. Özellikle insankaynakları yetkinliği boyutunda.
Hı hı.
Ee, İ K'nın şöyle bir açmazı var. İnsan kaynaklarında olmazsa olmaz e, pratik ve operasyonel deneyim. Çünkü pratik ve operasyon deneyimi olmadığı takdirde, buna ait bir fikir oluşmadığı takdirde neyin, ne zaman, hangi ortamda, ne kadar sürede ve kimin tarafından yapılacağını e, o yönetsel anlamda anlamak mümkün değil.
Hı hı.
Dolayısıyla İ K'nın açmazı pratiğin, operasyonun önce gelmesi. Bu arada İ K'nın evrimi de böyle. Yani İ K'nın bir evrimi var ve bu evrimi e, yok sayamayız.
Evet.
Biz bu evrimi sadece, yani yüz yıla yakındır yapılan, hatta belki geçkindir olan evrimi biz insankaynakları yöneticilere hızlandırıyoruz sadece.
Hı hı.
O evrimi yaşamazsanız temelleriniz, e, altyapı, o özlük sisteminiz sağlam değilse e, olmaz.
Evet.
Yani önce basit, önce temel, önce olmazsa olmazlarınız. Ama e, bu operasyonel döngü ister istemez meslektaşlarımız için bir konfor alanı yaratıyor.
Hı hı.
Bu konfor alanı da ister istemez vizyoner olmanın önünde bir engeldir.
Hı hı.
Gelenekselliğe doğru kayıyor.
Çok doğru. Ve bu lafınızı bölüyorum ama sadece özlük ve yasal tarafla da ilgili değil.
Ve estağfurullah.
E, işe alım yapan e, meslektaşlarımız orayı bir konfor alanı haline getiriyor. Aynı operasyon, aynı mülakat türü, aynı şekilde e, ne diyeyim, iş ilanı verme vesaire. E, aslında orada da işte o seksen doksan beşlere çıkabiliyor. Ama o business partner modelinden, iş ortaklığından bahsettiğimizde söylediğimiz şey bu değil.
Evet.
Operasyonu evet iyi yapacağız ama o köprüyü doğru kurmak e, gerekiyor.
Evet.
sekseni seksende tutup iyileştirip geliştirip çok daha iyi operasyonlar yapıp e, ama neye hizmet ettiğini, hani yine o büyük resim sorumlu kavramlarımızdan birisi ama e, başka daha güzel bir ifade henüz yok. E, dolayısıyla onunla bağlantıyı kurup e, o operasyonları da iyileştirmek gerekiyor. Bu arada belki hani yan şey bir ifade ama böyle ben de e, e, eklemeden duramıyorum <laughs> birazcık. Aslında e, evet bunlar e, pratikte böyle çelişki gibi görünüyor ama birbirini besleyen şeyler bir yandan da. Yani birbirine rağmen değil, birlikte e, olduklarında sağlıklı işleyen şeyler. Biraz değişmek gerekiyor evet ama bir yerde standartlaştırmaya da ihtiyacımız var. Onları böyle ne kadar el ele tutuşturabiliyoruz? Bu e, büyük bir başarı getiriyor.
Ama aynı zamanda zorluk da getiriyor tabii.
Zaten evet, evet. Zaten e, organizasyonlar da bunun farkında olsa gerek. Yapılanmayı, insankaynakları yapılanmayı sizin yapılanmalarını sizin tarif ettiğiniz gibi yapar oldular. Nasıl ki? Şimdi e, bu arada ben tezde yetenek yönetimi çalışıyorum doktora da. Orada yetenek yönetiminin e, tanımını yapmakta zorlanıyor akademisyenler. Bunun sebebi şu. Her fonksiyon kendi perspektifinden tanım yapıyor. İşe alımcı yeteneği kendi perspektifinden.
Hı. Tabii, tabii.
Organizasyonel gelişimci kendi perspektifinden. Yani dolayısıyla bu meşhur bir söz var. Ben çok kullanıyorum. Ee, Abraham Maslow'un eğer de elinizdeki tek şey çekiçse her şeyi çivi olarak görürsünüz.
Çok doğru. Evet.
Organizasyonlar, organizasyonel yapılanmalar, işte yönetim bilimi galiba bunu bir çözüm buldu. Şu oldu son zamanlarda. Şimdi bir uzmanlaşmalar oluştu. İşte eğitim birimi ayrı, işte organizasyonel gelişim birimi ayrı, işe alım birimi ayrı. Bir de işte business partnerler, işte e, genel insankaynakları uzmanlığı diyeceğim, işte generalist dedikleri. E, biraz da hem bir yerde böyle e, işin tam derinliğine giren, fonksiyonel derinliğine giren e, kişiler hem de genel anlamda proje bazlı konuya yaklaşan ve birçok konuda oynayabilecek, birçok konuya girebilecek, biraz daha genel geçer e, bilgiyle giden e, uzmanlaşmalar oluştu.
Hı hı.
Bu sizin biraz önce ifade ettiğiniz o işte o e, harmoniyi de bu şekilde sağlıyorlar diye görüyorum.
Evet, evet. Süper. Ee, çok güzel oldu. İ K'nın bu merkezi üç yetkinliğine e, çok entegre bir şekilde değinmiş olduk.